Herkese merhaba. İşten çıktım. Şu an taptaze yeni bir konunun videosunu çekeceğim. Konumun ismi Life in the UK testinin geçmiş biri olaraktan hem de ilk denememde, evet, geçtiğim için biraz mütevazı olmayayım değil mi aşkım? Evet, mütevazı olmamam gerekiyor. Çünkü bu sınavı ilk girip de ilk denemesinde geçenler çok çok az. Bu sınava kimler girebilir? Bu sınava mesela evlenmiştir. Eşinin burada yaşama hakkı vardır. Eşi İngiliz ya da British olabilir ya da burada yaşama hakkı olabilir. O da eşi sayesinde evlendiği için buraya gelmiştir. Evliliğinden 5 yıl sonra bu sınava girebilir. Ya da işte Avrupa vatandaşıdır. İşte İspanyalıdır ya da işte ne bileyim Polonyalıdır, Fransızdır ama der ki ben en iyisi bir bu sınava gireyim. Ya da işte benim gibi Ankara Anlaşması'yla gelmiştir. Burada bir şirket açmıştır. Ve 5 yıl sonra zaman, yani benim zamanım 5 yıl sonraydı. 5 yıl sonra bu sınava girebilirdim. Koronadan dolayı 1,5-2 yıl benim sınavım ertelendi. Sınavlar, bütün sınavlar yani ehliyet de olmak üzere maalesef ertelendi. Ama geçen yıl bu sınava girdim, geçtim. Başka kimler girebilir? O kadar çok değişik vizeler çıktı ki mesela işçi vizesi de var. İşçi vizesi için 10 yıl gerekiyor. 10 yılı tamamlayanlar bu vizeye girebilir. Ya da işte Ankara Anlaşması'ndan sonra işte sponsor olarak sponsor bulup da buraya gelenler. Yani bir şekilde buraya gelenler ve zamanını, herkesin bir zamanı var. Genelde yani minimum 5 yıl. O zamanı dolduranlar bu sınava girebilir ve bu sınava girince ne oluyor? İngiliz vatandaşı oluyorsun. İngiliz pasaportu hakkını elde etmiş oluyorsun. Mesela işte bir İtalyan bir arkadaşım vardı. Yıllar sonra girmek istedi. Ve İngiliz hani hem Avrupa yani hem İtalyan vizesi var hem de İngiliz pasaportu var hem de İngiliz vatandaşı oldu. Ben de hep İngiliz vatandaşı olmak istemiştim. Bir de Yunan vatandaşı olmayı çok istiyorum. Bir de birkaç planımız daha var ilerleyen zamanlarda. Galiba ülkeyi terk edebiliriz. <laughs> Mehmet gülüyor. Galiba İsviçre'ye taşıma planlarımız var. Onun için planlarımızı ve projelerimizi ayarlıyoruz şimdiden. Yavaş yavaş, adım adım. Ama ben birkaç videoda da söylemiştim. Ben gerçekten Mykonos ya da Santorini'de yaşamak istiyorum. Çünkü benim bir yarım Greek, bir yarım Türk olduğu için hep böyle bir yer beni çekiyor yani oraya. Babası da yanımda.
Ben 26 yaşında memleketim İzmir'i terk ettim. Türkiye'deyken ya da işte bu ya da başka bir ülkeye ziyarete gittiğimde ya da hayat tarzım mı diyeyim ya da işte aileden gelen bir şey mi, içimden, yani herhalde bu insanın içinden gelen bir şey galiba, bilmiyorum. Mesela işte Konak Pierre'in, Eiffel Tower'ın mimarı olan işte Gustav Eiffel'in işte Konak Pierre'i dizayn ettiği, yani mimarı olarak burada ne var ki? Yani ne bileyim, soruşturmak, araştırmak, öğrenmek, yani boş boş hani buraya kalkıp da işte para kazanmaya geldim anlayışı, ne bileyim yani bilmiyorum. Hani işte buraya çalışmaya geldim de işte para biriktirip bir yazlık yaptıracağım Türkiye'de. İşte Türkiye'de işte bir apartman alacağım, bilmem ne yapacağım. Yani bu kafayla gelmediyseniz ve gerçekten ruhunuzda bir şeyleri merak etmek ve araştırmak, yani hani bu ülkede neden hani sürekli ben bunu görüyorum, atıyorum yani. Yani böyle küçük küçük sorular zaten hani sizin hamurunuzda varsa, kişiliğinizde varsa her türlü 5 yıl burada yaşadığınız sürece her türlü bu sınavı geçersiniz. Ama 5 yıl boyunca da 5 yıl sonra bu sınava girip de hala geçemiyorsanız mutlaka bazı sebepleri vardır herkesin. Yani ya İngilizceniz iyi değildir, ya çok çok uzun saatler çalışmışsınızdır. Gerçekten hani böyle hiçbir şeye konsantre olamayacak derecede uzun saatlerden bahsediyorum. Çünkü ben gerçekten 17-18 saat çalışan insanları biliyorum. Yani günde 24 saat var ve gerçekten 17-18 saat çalışan insanları biliyorum. Hani böyle bir şeydir hani. Çünkü birkaç yıl burada çalışıp da sadece para odaklı ve ondan sonra ülkeyi terk edenler var. Ya böyle bir şey olması lazım bu kişinin sınavı geçememesi için ya da sınavdan bir gün önce ekstrem bir şey yaşaması lazım. Diğer türlü gerçekten hiçbir şeyle ilgilenmiyorsanız o kadar kolay 5 yıldan beri yaşadığınız herhangi bir ülkede, herhangi bir yerde kendi doğduğunuz il bile olsa küçücük birkaç şeyi bilemiyorsanız ben bu tarz insanlar için hani böyle döl israfı olarak gerçekten düşünüyorum. Ama 5 yıldan sonra yani 10 yıl, 15 yıl burada yaşayıp da gerçekten hala daha böyle işte bir şeylerle övünen, işte bu proje bana aitti, ben bu insanlarla film projeleri yaptım, fotoğraflar çektim, ben işte üniversitede 2 tane harika bir tez bitirdim. İşte yani herkes üniversiteyi bitirmeden önce tez yapıyor, o ayrı bir konu ama yani dünya, kardeşlik, barış için adına bütün dünya beni konuşuyordu bu tezle falan diye gelip burada anlatıp da Ama o konuşmayı ballandıra ballandıra bir pub'da, bir komşuna ya da başka bir organizasyonda bir İngiliz'e anlatamıyorsan o zaman sen bu ülkeye adapte olamamışsındır. Yani gerçekten bir şapkanı böyle önüne alıp bir düşünmen gerekiyor. Ben bu sınavı niye geçemedim? Ben bu yaptığım bu projeyi ya da işte bu Türkiye'deki o harika, ünlü, şaheser, ne bileyim artık onu masterpiece olan bu çalışmalarımı kalkıp da neden yani bir pub'da ya da işte en küçük yanındaki bir otobüsteki bir insana anlatamıyorum. Ballandıra ballandıra o bize anlattığın o projeleri, şeyleri yapamıyorsan bence biraz gerçekten insanların oturup düşünmesi lazım. Evet. Sınavda bana neler çıktı ve genelde yakın arkadaşlarıma neler çıktı? Bunlardan bahsedelim biraz. Zaten çok kolay şeyler. Traditional pub game'i, traditional pub oyunu hangisidir? Pool oyunu. Bu çok kolay bir soru. İkinci Dünya Savaşı'nda boyunca Prime Minister kim oldu? Winston Churchill. Winston Churchill ile ilgili her şeyi mutlaka, yani her şeyi mutlaka ezberleyin. Winston Churchill'in sözleri, savaşları, neler yaptığı ve bu ülkede çok önemli olan mesela bu sorulardan bir tanesi DNA molekülünü. Şimdi DNA'yı bulan bu ülkede Cambridge Üniversitesi'nde biri. Bu da videomda vardı. Cambridge'e gittiğimde. Francis Crick. Bu tarz şeyler çok önemli. Çünkü insanlıkla ilgili olan bir şey, yani DNA'yı bu ülkede buluyorlar. Hani bunu sormasınlar, hangi soruyu sorsunlar? What is the second biggest country in the UK? Scotland. Bu arada Wales, İngiltere, Northern Ireland, özellikle Northern Ireland, hepsi bunların UK'nin içinde olan ve mutlaka sorularda olan, hani hangisi UK'nin içinde değil ya da işte UK'nin şey ismi, official ismi, hani pasaportta yazan ismi. Vikingler nerede settle down olmuştur? Danelaw'da. Zaten Vikinglerin diğer bir ismi Dane'lerdir. Dizilerde falan izlerseniz eğer. Bu gambling oyunları, işte bu at yarışıdır, işte başka şeylerdir. 18 yaşında bu oyunları oynamaya başlıyorsunuz. Yani legal olarak. Bunlar hep böyle şey sorular yani. Bu ülkeyle alakalı sorular. Mesela Wales'in neyi önemli yani, hani şey o food olarak, yani yiyecek olarak neyi önemlidir? Welsh cake'i. İşte York'un da Yorkshire işte pudingi önemli. Ondan sonra işte İrlanda'nın da patatesi önemli. Ondan sonra işte İskoçya'nın işte shortbread önemli. Yani bunlar hani böyle şey gibi, yani bir yabancının Türkiye'ye gelip de işte hani Antep'te hangi tatlı hani işte yani ne ya da ne bileyim tam tersi versa versa işte baklava nereden geliyor? Yani hani bunu 5 yıldan beri gerçekten Türkiye'de yaşayıp da bilinmiyorsa burada bir tuhaflık var demektir. Çok kolay çünkü sorular.
Stonehenge gerçekten bu ülkenin böyle en övündüğü şeylerden bir tanesi. Çünkü işte bu taşlar kesinlikle işte 6000 yıl önce mi hatırlamıyorum. Kendiliğinden böyle duruyor. Biz hiçbir şekilde taşımadık. Yani övünç kaynağı yani resmen böyle. Hani şey gibi işte Anıtkabir nerededir? Ya da işte ne bileyim Anıtkabir nedir gibi böyle olur ya böyle. Bu tarz gibi bir şey düşünün yani. Stonehenge'de o kadar çok övünüyorlar ki alakasız bir şey ama hani öyle bir şey. Mantık hani öyle bir şey kafamda kurdum. Sonuç mutlaka çıkıyor. Mutlaka mutlaka. Yani en övündükleri tarihi eserlerden biri diyebilirim. Nerede? Wiltshire'da. Yani günlere çok önem veriyorlar. İngilizlerin önemli günü, ondan sonra işte İskoçyaların önemli günü, İrlandalıların önemli günü, işte Easter ne zaman, Christmas Day ne zaman, işte mesela Boxing Day ne zaman, the day after Christmas Day. Yani cevap C. The George is a national saint of Northern Ireland. Bu çok önemli. False. Bazı şeyler gerçekten hani böyle ya artık kendinize taktik yapacaksınız. İşte yani hani ilk defa duyduysanız ya da ne bileyim böyle hani bir kitap var zaten Life in the UK ile ilgili. O kitabı alıp da çalışabilirsiniz. Mesela which of these is a famous classical music event in the UK? The Proms. Yani aslında bunların hepsinin ayrı ayrı önemleri var. Yani hepsi çok önemli ama kendi kategorilerinde. Bunların mutlaka bilinmesi gerekiyor. Mesela Industrial Revolution'a ne bu prosese ne yardım etti? Steam Power. United olması gereken işte bu Wales'tir, işte İrlanda'dır, York'tur. Hepsinin böyle farklı farklı bayrakları var. Bunlar zaten United'ı oluşturuyor. İşte İngiltere'nin diyor flower'ı hangisidir diyor. Rose. Hepsinin bir flower'ı var. Hepsinin bir anlamı var. Bunları mutlaka öğrenin, mutlaka bilin. Kesin çıkacak sorulardan bir tanesi. Bana çıkanlardan zaten. Winston Churchill yine çıktı. Hangisini söylemiştir diyor. Burada hepsini söylemiştir. Demiştim zaten en önce de. Bu adamın her şeyini ezberleyin yani. Northern Ireland'da kaç tane counties vardır? 6 tane. Evet, 2. Elizabeth kimle evlidir? Yani kimle evlenmiştir, vefat etti? Prens Philips'le. İngilterelerin bu hayatla ilgili prensiplerinden, olması gereken prensiplerinden, hatta yani kraliçenin sana verdiği ve hiçbir zaman bozulmayacak olan tek olan şey individual liberty. Mesela bozuk paralardan diyor hangisi diyor şey bu hangisi yoktur yani hani bu ülkede 5 yıldan beri yaşadıysanız bozuk paraları mutlaka az çok biliyorsunuzdur. Dediğim gibi çok kolay sorular. Mesela 25 p yok, 25 pence diye bir şey yok yani. Öyle bir bozuk para yok. Yani bu şey gibi işte Türk lirasında hangi işte kağıt para yoktur? Ne yoktur mesela? 25 TL yoktur yani, öyle bir kağıt para yoktur. Mesela bu bana direkt çıkmıştı. Hatta directly çıktı. Mesela işte burada diyor ki 19. yüzyılda diyor işte İrlanda'da patates şeyi oldu. Bulaşıcı hastalığı oldu. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Bu da kesin çıkıyor. Ama bana şöyle çıkmıştı ama. İrlandalılara neden bu şey bulaşıcı hastalık çıktı? Patatesten dolayı. Ve diğer bir soru da şuydu. En çok neyi yemiş, ne yiyorlar? Yani bu işte kıtlık sürecinde işte İrlandalıların en çok hangisini tüketmişlerdi? Hangi şey işte bir sürü şey yazıyor. Buğdayı tüketmişlerdi en çok, işte şu arpayı falan. Patates. Bu da başka bir soru olarak çıkmıştı. Totalde 24 soru var diye biliyorum. Ha mesela 2. Elizabeth'in Diamond Jubilee'si. Şimdi Diamond'dan sonra inşallah yaşarsa, ki çok yaşamasını istiyorum. Çok seviyorum çünkü o kadını. Platinum Jubilee'sini yapacak. Diamond'dan sonra Platinum her 10 yılda bir yapılıyor. İkinci işte Diamond'ı ne zaman yapmıştı bu Jubilee'si? Ne zaman kutlamıştı? 2012'de kutlamıştı. Ha mesela bu çok önemli. 8. Henry'ni, gerçekten 8. Henry en çok evlenen, en çok eşi olan kişilerden bir tanesi. Ya 6 evliliği vardı ya 7 evliliği vardı. Hatta Katolik olduğu için 8. Henry, Katolikler de boşanamadığı için İngiltere'ye Protestanlığı getirdi. Yani mezhep değiştirdi ve büyük bir Protestan church'ü açtı. Açtığı church'ün ismi, neden Protestan mezhebini getirdiği, işte kaç kişiyle evlenmiş, ikinci evliliği ne, ya bunlar hani bu 8. Henry mutlaka bilinmesi gereken bir kral zaten. Mesela burada şey diyor, dördüncü eşi diyor Anne of Cleves, işte prenses, İspanya prensesi, doğru mudur değil midir? Doğrudur. No, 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 yanlıştır, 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 yanlıştır. What is this Diwali? Diwali ışık festivali. Yani burada her kültürle ilgili sorular da çıkabiliyor yani. MP olabilmek için 21 yaşında olmanız gerekiyor en az. Bu da çıkıyor. Yani bunlar hep çıkıyor. Araba sürmeniz için işte kaç yaşında olmanız gerekir? Sigara almanız için kaç yaşında olmanız gerekir? Yani bu çok basic sorular. Aa, evet, bu çok önemli. Bu çok önemli. Şimdi bu Channel Island İngiltere'nin içinde. Ama İngiltere'ye ait bir ada değil. Bu mutlaka çıkıyor. Dünya Kupası'nı İngiltere ne zaman kazandı? 1966'da. Yani kendileri için önemli olan şeyler zaten mutlaka çıkacak yani bunlar.
Birinci Elizabeth hangi dine bağlıydı işte? Protestan dinine bağlıydı. Bonnie Prince Charlie mutlaka bilin. Gerçekten. Scottish Highland'de vardı. Mutlaka bilin yani bunu. On what day does Lent begin? Ash Wednesday. Yani bu işte pancake'ler, Good Friday'ler, işte bu Ash Wednesday'ler. Bu bütün günleri ezberleyin. William Wordsworth'un poeminde neyden bahsediliyor? Çiçekten. The Daffodil'den, sarı bir çiçek. En ünlü oyunları rugby. Rugby sormasında adam neyi sorsun yani? What is the most famous rugby tournament? The Six Nations Championship. Ha mesela Bloody Mary. Bloody Mary'yi mutlaka duymuşsunuzdur. Yani kokteylde bile ismi verilmiş bir şey yani. İşte Mary diyor nasıl yani Bloody Mary olarak tanınmıştır? Neden böyle tanınmıştır? Çünkü Protestan olarak işkence görmüştür. Mesela Concorde. İki tane ülke Concord'da vardır. Bir tanesi UK, bir tanesi Fransa. Kesin çıkıyor, kesin yani hani. Mesela İngilizce diline en büyük mükemmel işte influence'u kim yapmıştır? William Shakespeare. Immigration'ın crime ile kimle ilgileniyor? Home Secretary ilgileniyor. Beatles'ın bu ünlü olduğu dönem hangi yıllar arasında? 1960'larda. Yani Beatles'ı sormasında hani bu ülke neyi kimi sorsun yani? Kalkıp da İbrahim Tatlıses'i mi sorsun?
Ladies and gentlemen.
Driving too late in the night.
Aa, mesela bu British TV Shows'un hani en önemlisi UK'deki hangisi? Coronation Street. Yani bu şey gibi ya işte mesela gelmiş geçmiş dönemin hani olur ya böyle işte Aşk-ı Memnu atıyorum. Ya bunun gibi bir şey. Yani 5 yıldaysan bu ülkedeysen mutlaka bu diziyi mutlaka duymuş olman lazım. Yani duymaman hani yuh derim ya, bu nasıl bir şuursuzluk falan derim. Nerede yaşıyorsun sen derim yani. Ama var. Öyle tipler gerçekten var. Yani ATV ile, Kanal D ile, bilmem neyle, Türk shoplarıyla, İngilizcesi yoktur ama her türlü sana salakça cahil cesaretiyle diyorum ben bunu ve yetersizlik duygusundan kaynaklanan egolarını tatmin etme şeyleri vardır bu tarz insanların. Ama sorsan Coronation Street'in ne olduğunu o ne derler? Nerede o street? Gel gidelim kahve içmeye derler. <laughs> Hemen hızlı hızlı geçeceğim. İnsülini bu ülkede keşfedildi insülin. Kim keşfetti? John Macleod. Flaglar dediğim gibi The White Cross on a Blue Background Scottish flag'da vardır.
Ondan sonra bu Church of England'ın başında kim vardır? Monarşi vardır. Ondan sonra Anglo-Sakson İngiltere'de ne zaman başladı? Milattan önce 600'de kesin çıkar. Who established the Church of England? 8. Henry yapmıştır. Az önce söyledim. Neden yaptığını da söyledim. Böyle yani, bu kadar. Mesela işte publar kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor bu ülkede. Bu bende direkt çıkmıştı yani. Bu tarz şeyler. Öyle. Evet, bir sonraki videom nasıl bir video olduğunu <laughs> nasıl bir video? Ay çok uzattım, tamam ya. Bye bye.